Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün arkadaşlar son oyuncuda Skywars çekiyoruz ve bugün yanımda yine Yusuf var. Yusuf hoş geldin.
Sıfır.
Evet, şimdi arkadaşlar biz hemen chestleri toplayalım ve videoya geçelim. Videoda talihsizlikler oldu. O yüzden burada başlatıyorum videoyu. Oyuna girdik mi? Tekrar başlatırım. Evet, geldik arkadaşlar.
Ya.
Sus lan. Arkadaşlar geldik. Arkadaşlar hep böyle video çekince pingim oluyor. O yüzden kusura bakmayın.
Bir atıyor. Ben manyak bir Neredesin?
Ben base'de takılıyorum Yusuf.
Ne?
Ama pingim var arkadaşlar ya.
Oha.
Yusuf izleyin.
Öldüm ben öldüm. Tabii.
O zaman başlatıyorum. Evet arkadaşlar geldik. Yine pingim var. Ping tabi meşhur. Bizde ping eksik olur mu? Hayır.
Bir olta vereyim sana. Çık biraz çık çık çık. Da. Oo Miraç baba. Gelsin gelsin gelsin.
Zombi. <laughs>
Oğlum orada katliam neyse saçma. Şu adam var ya manyak oynuyor.
Hangi adam?
Ve asla değil ama. Clean up, clean up, clean up, clean up.
Abi. Abi şaka yaptık abi.
Çıkmadı lan. Nerede? Gel mi beni? Tek oldu.
Evet lan. Pardon.
Ben
Çok bağır. Burayı keserim keserim. Merak etme. Keserim keserim. Arkadaşlar 3 part çekeceğiz bu arada. Evet. Yusuf savaşa girince başlatırım. Evet, Yusuf çok önemli bir savaşa girdi.
kendim.
Helal ki.
İzleyenim yok mu?
Neyse 3. parta geçelim. Geçelim mi? Hadi geçelim. Evet arkadaşlar geldik. Ne haber lan? Ne haber lan? Ne haber lan? Ne haber lan? Al Yusuf. Bende var, verme.
Al şunu.
Neyi alayım?
Bana da atıyor. Atıyor. Gerçekten.
Öf. Bu beni öldürürse var ya. Heh.
Ama dokundum. Merak etme öldüremez.
Ben de adamı aldım da.
Sen yemeği için şeye bak lan. Nerede oldu?
Oltaya dur bekle bir bunlar vs atıyor mu?
Lan.
Niye benim adamım?
Hay ben seni. Abi yürü. Allah'ım.
Ortaya git, ortaya, ortaya. Yol yapamıyor. Yok. Yol var.
Of of of, zengin olduk. Zengin olduk sonunda. Yusuf biliyor musun? Oğlum hepsinden de chest plate çıkar mı lan? Demek ki çıkıyormuş. Al Yusuf.
Ne yaptın lan sen?
İzle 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 de öldü. Var ya şimdi Yusuf onu alacağım. İyi izle. Ah! Harbi söveceğim bu sefer. Harbi cidden söveceğim bak.
Hadi tutsun lütfen tut hadi tut. Enderman helal.
Ender Pearl tut. Deyince tutuyorsa benimki de tuttu güzel.
Hadi seninki.
Tuttu. Ama
Nerede kaldığım yere bak.
biz de şeyi tutacağız. Neyse orayı söyleyeyim.
Ben yukarıdan gideceğim bak.
Yusuf ben ne savaşıyorum, sen ne diyorsun ya? Lan oğlum o.
Allah.
Okuna tüküreyim senin ben okuna. Sokacağım.
Bir ben
Bye. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle daha güzel serilerin gelmesini istiyorsanız lütfen aynı dediğim gibi aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Yusuf ne demek istiyorsun?
bir daha emek var, emek, emek.
Tamam. Hadi görüşürüz. Bye. Bye.